Yaylanın çimenine oturdum iki saat. Aldı beni bir merak, ne tutun var ne kağıt. Ne oldu sana aklım, niye daldın derine? Koyamazsın kimseyi sevduğumun yerine. Koyamazsın kimseyi sevduğumun yerine. Vurdu sabah rüzgarı, yağmur ile karışık. Benim dertli gözlerim ıslanma alışık. Ah duman kara duman, ağlarsın merakımdan. Götür sevduğum yare, tut sana kollarımdan. Götür sevduğum yare, tut sana kollarımdan. Derdim ikima derdim, puar sen de olmazsan. Ben de gülmek isterdim, ey gözlerim dolmazsan. Beddua edeceğim, puar suyun kurusun. Söyle sana bu aşık hangi yoldan yürüsün? Söyle sana bu aşık hangi yoldan yürüsün? Karşıya çimenlerin ne da güzel suyu var. Derdimden türkü derim, eller bilir huyu var. Yaylanın çimenine yattım uyuyamadım. Yar senden başkasını gönlüme koyamadım. Yar senden başkasını gönlüme koyamadım.